Blade'in sunduğu Euro iki bin yirmi dört başlıyor.
Engin hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geri sayımı tamamladık Euro iki bin yirmi dört heyecanı için. E, milli takımımızdan da epey umudumuz var. Özellikle genç bir jenerasyonumuz var. E, genel bir takım değerlendirmesi alabilir miyim senden?
Yani aslında biraz iki bin yirmiye gidelim. iki bin yirmiye giderken sadece biz heyecanlı değildik. Yani e, Atletik Avrupa'nın en büyük e, medya kuruluşlarından bir tanesi şu anda bir Euro iki bin yirmi rehberi yapmıştı o zaman. E, yabancılar Dark Horse diyorlar buna. Yani turnuvada beklentinin üzerine çıkıp herkesi şaşırtabilecek takım. O Türkiye gösteriliyordu. Ama biz onu sahaya hiç yansıtamadık. Yani oyunumuzla, birlikteliğimizle, saha içi organizasyonumuzla gerçekten de beklenenin çok çok altında bir turnuva oynadık. Yine aynı heyecanımız var. Yani Montella ile başlayan ve heyecanlı giden süreç sonrasında son hazırlık maçlarıyla birazcık tempoyu düşürmüş, birazcık o beklentiyi aşağıdan götürüyormuş hissiyatı yaratıyor. Sakatlar ve stoper krizi de bence buna biraz katkıda bulundu. Ama bence bunların hiçbiri bizim Euro iki bin yirmi dört için heyecanlanmamamızı gerektirmemeli. Biz gerçekten iyi bir takımız. Biz gerçekten iyi oyunculardan kurulu bir takımız. Biz Avrupa'da insanların aradığı, sahada görmek istediği, sahada fark yaratan oyuncuların olduğu bir milli takımımız. O birlikteliği sağlayabilirsek bence grubumuz da iyi. Yani ilk maçı Gürcistan'la başlamak da bizim için bir avantaj olacaktır. İlk maçı kazanırsak Türkiye'nin genel bir özelliği var bence. Bu Türk insanının yapısından da biraz kaynaklanıyor. Çok duygusal başlayıp duygusal bitiriyoruz. Yani zaman zaman o duygu yoğunluğu yukarı çıktığı anda çok acayip performanslar görüyoruz takımdan. O duygu yoğunluğu düştüğü anda sahada beklentinin çok altında kalan bir takım görüyoruz. O yüzden yukarıda başlamak, yüksek tempoda başlamak, iyi oyunla başlamak, motive başlamak, birazcık saha içerisinde istediklerimizin olduğu bir yapı bizi daha yukarı taşıyacaktır. Gürcistan bence Euro iki bin yirmi dördün en zayıf üç takımını seçsek onlardan bir tanesi olacak. O yüzden de ben bizim için iyi bir Euro iki bin yirmi dört öngörüyorum. Bir tek şöyle bir sıkıntı var. Çapraz eşleşme. Yani biz ikinci olursak Fransa'nın gelme ihtimali çok fazla. O yüzden grupta nerede bitireceğimiz de eğer üst tarafa çıkmak istiyorsak bizim için belirleyici olacak gibi gözüküyor.
Hazırlık maçlarında milliler, e, dört maçında kazanamadı. Peki bu Euro iki bin yirmi dört için bir kıstas olabilir mi?
Bence olmaz. Ee, yani adı üstünde hazırlık maçı zaten. Bazı kesitleri aldığında iyi oyunlar var. Özellikle Polonya maçının ikinci yarısı bizim için iyi bir referans diye düşünüyorum. Avusturya maçı gerçekten büyük hezimet ama bence Avusturya bu turnuvada da herkesi şaşırtacak takım olacak. Hani biraz önce söyledim ya Dark Horse diye. Bu turnuvanın Dark Horse'u bence Avusturya. Yani Ralf Rangnick orada çok iyi bir sistem yarattı, çok iyi bir takım yarattı ve beklentinin üzerine de çıkacaklardır. İtalya maçı birazcık dengeli geçti. Polonya maçının ikinci yarısı da bence asıl görmek istediğimiz milli takıma yakın bir oyunu e, sahada gördük. Dört tane hazırlık maçını kazanamamış olmamız birazcık e, hissiyatımızı düşürdü. Ama bu beklentimizi düşürmemesin çünkü bizim milli takım gerçekten de bu turnuvada iyi işler yapabilecek bir milli takım.
Ee, hocaya geçelim, Montella. Ee, biz İtalyan teknik adamla aslında iyi anlaştık. Frekans tuttu gibi. Ee, tabii dört tane kayıp e, hazırlık maçı var ama yine de şunu sormak istiyorum ben. Montella'nın tercihleri biliyorsun çok eleştirildi zaman zaman. Montella'nın tercihleri hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, Ben şu anda çok eleştirilecek bir noktasını e, görmüyorum. Hani onu aldı, bunu almadı, bunlar hala biraz konuşulabilir ama e, özellikle Semih'in de kadroda olmasından sonra aslında o tar- tartışmanın odak noktası biraz gitmiş gibi gözüküyor. Bunun yanında sakatlıklar nedeniyle zaten kadroda çok seçenekli bir kadroyla gelemedi. Bence Montella bir kere verdiği enerjiyle çok pozitif teknik adam. Yani e, oyunculara verdiği enerji, bize verdiği enerji, medya ile iletişimi genel olarak çok pozitif. Ama e, genel federasyon üzerinden konuşulan konular biraz da Montella'ya sanki sirayet etti. Yani oradaki gerginlik, oradaki tartışma bizi bir anda milli takımı da tartışır konuma getirdi. O ikisini ayırmak lazım. Yani bu ikisi bambaşka iki konu e, ve Montella'nın yarattığı yapı şu anda düzgün bir yapı. Ve çok iyi hazırlanarak geldiler. Bunu hani çok yakından biliyorum. Ee, bir Avrupa'da bir maça gidiyorum. Ee, örneğin örnek vereyim. Valencia Barcelona maçına davet etti La Liga. Oraya gittik. Bir baktık tribünlerde Montella'nın iki tane yardımcısı Cenk Özkaçar'ı izlemek için oraya gelmiş. Her maça gittiler. Her oyuncuyu izlediler. Sadece bizim oyuncularımızı izlemediler. Gittiler bir de rakip takımların oyuncularını izlemek için maçlara akredite oldular ve o maçları izlediler. O yüzden buraya iyi bir analizle, iyi bir ekiple geliyorlar. Montella'yı harcamamak lazım. Yani Montella'yı ilk dakikadan harcayarak bu turnuvaya başlarsak bizim için bu turnuva çok sancılı geçer. Yüksek başlamamız lazım. Bu turnuva bizim için eğlenceli bir turnuva. Bu turnuva bizim için sahada görmek istediğimiz oyuncuların daha fazla dakika aldığı, o üst seviyeye zıplama yapabilecek oyuncuların biraz da sahneye çıktığı turnuva olacak. O yüzden de biz heyecanlanmaya, Montella'ya güvenmeye, onun tercihlerine saygı duymaya başlayarak turnuvaya start verirsek ondan sonramız çok daha kolay gelecektir gibi geliyor bana.
Ee, şimdi A milli takımın aslında güzel bir kadrosu var. Çok genç isimler de var. Çok beklentide olduğumuz isimler de var. Tecrübeli isimler de var. Ee, peki senin A milli takım kadrosunda olmazsa olmazların kimler?
Yani Polonya maçı bize gösterdi ki Arda Güler'siz bir on bir artık hayal edilemiyor. Ee, o kadar varlığını sahada hissettiriyor ki Arda, şu anda onsuz bir on bir e, düşünemiyorum. Birkaç tane çok net pozisyon var zaten bence. Abdülkerim'in stoperdeki yeri çok garanti. Hakan Çalhanoğlu'nun yeri çok garanti. Barış Alper'in yeri garanti ama pozisyonu çok net değil gibi gözüküyor. Ben bir de Arda'yı e, bunların arasına eklerim. E, aslında iskeletimiz belli. Aşağı yukarı on birimiz de belli bence. E, bir tane stoperimiz belli değil.
E, ve orada gerçekten de kimin oynayacağı bence son güne kadar e, belli olmayacak. Sağ bek belli değil. Yani e, şu an Mert oynayacak gibi gözüküyor ama Zeki Çelik'in bir sakatlığı vardı. Bir anda Zeki'yi orada on birde görme ihtimalimiz var. Bir de santraforumuz belli değil. Burada şanssızlığımız da var. E, yani özellikle Enes Ünal'ın son anda sakatlanıp kadrodan çıkması bence bizim için seçenekler anlamında birazcık sıkıntı yaratacak turnuvada.
Aslında az evvel birazcık rakiplerimize değindin. Gürcistan, Çekya, Portekiz. Senden e, grupta bir sıralama yapmanı istesem, e, bunu nasıl sıralarsın ya da bir sürpriz olur mu bu grupta?
E, yani Portekiz sadece bizim grubun değil, bence turnuvanın favorilerinden bir tanesi. Kadrolara baktığında Fransa ile beraber bence açık ara turnuvanın en iyi kadrosu Portekiz'de. Oradan bir sürpriz beklemiyorum. Gürcistan'dan da bir sürpriz beklemiyorum. Gürcistan'ın zaten buraya gelmiş olması çok tarihi bir olay. Onlar buraya keyif almaya geliyorlar. Bu turnuvada çok fazla bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. O yüzden iki üç bizimle Çekya arasında geçecek gibi gözüküyor. Biz kadroya baktığında, oyuna baktığında Almanya'da olmasını bir şekilde bu hesabın içerisine kattığında bence daha net bir ikinci gibi gözüküyoruz. O yüzden bir iki üç dört sıralamam bir Portekiz, iki Türkiye, üç Çekya, dört Gürcistan olur. Duruma göre, çapraz eşleşmeye göre üçüncülük de bizim için çok kötü bir yol olmayabilir. Bunu da ekleyeyim.
Bir iki bin sekiz olur mu acaba tekrar dedim.
Ya kolay değil. Kolay değil. Onlar çok özel turnuvalar ve şimdi Euro'lar, bu finaller yedi maçlık bir seri. yedi maçlık seriler çok kısa seriler. Yani ritmini bulup bir anda üç beş maç kazanabiliyorsun. Bir anda çok beklentinin altında kalabiliyorsun. O yüzden çok fazla tesadüf, şans, hazırlığın aynı anda denk gelmesi lazım. Ee, özellikle bir şekilde Portekiz'le berabere kalıp ondan sonra kendimizi birinciliğe atabilirsek bence Euro iki bin sekiz ihtimali var. Çünkü çapraz eşleşmenin diğer tarafı Almanya ile böyle yarı finale kadar falan bizi götürebilir. Ama eğer ikinci olursak o noktada çok üst turları görme ihtimalimiz düşüyor gibi hissediyorum ben.
Az önce Avusturya dedin, iyi bir sistemleri var dedin. O zaman sana şunu sormak istiyorum ben. Turnuvada genel itibariyle sürpriz yapabilecek bir ülke var mı? İlk üç sıralarsan.
Ee, Avusturya'yı bu ülkeler arasında kesin sayarım. Ee, bunun yanına Ukrayna'yı koyarım. Yani Ukrayna bence enteresan bir takım. Çok zorluklarla geliyorlar bu turnuvaya ama on bire baktığımda beni heyecanlandıran çok fazla oyuncular. Shevchenko ile beraber de aslında fena bir iki bin yirmi geçirmediler. O yüzden ben onların bir üst seviyeye geçme ihtimalini görüyorum. Üçüncü takım olarak kimi söylerim? Ee, biraz düşüneyim. Yani Belçika'yı buraya koymak mantıklı mı değil mi onu tartışabiliriz. Çünkü Belçika çok altın bir jenerasyondan geldi. Hep çok şey beklendi. Hep beklenenin altında kaldı. Ama bence Tedesco iyi bir teknik direktör, iyi bir e, sistem hocası ve bu Belçika'ya da uyan bir teknik adam. O yüzden üçüncüyü de Belçika sayabilirim. Şu yüzden Belçika diyorum. Çok beklenti olmayan bir milli takım şu anda. Aslında geçen turnuvalarda beklenti çok daha yüksekti. O beklenti düşünce Belçika'dan daha yüksek performans görebiliriz.
Ee, şimdi ben bu turnuvada hangi genç oyuncuların yıldızının parlayabileceğini soracağım sana ama sanırım bir cevabı biliyoruz.
Yani o, o, ya o kısım, e, açı, o kısım tartışmaya kapalı. Yani Arda Güler şu anda Google'a gir, internete gir. De ki Euro iki bin yirmi dörtte izlenmesi gereken genç yetenekler. Bunlarda Arda'yı koymayan herhangi bir liste yok. Diğerlerini biraz daha bence sayabiliriz aslında. Yani, e, daha göz önünde oyuncular. Phil Foden yirmi dört yaşında, o yüzden onu genç oyuncu klasmanına katmıyorum. Biraz daha yukarıda gibi gözüküyor. Yine Jeremy Doku yirmi iki, yani tam onun eşiğinde gibi gözüküyor. Ee, Almanya'nın ilk kenarı, yani ikisi de çok iyi oyuncular, ikisi de çok bilinen oyuncular ama ikisi de yirmi bir yaşında. Bir tarafta Florian Wirtz, bir tarafta Jamal Musiala. Bu iki oyuncuyu ben, e, çok üst noktalara koyarım genç oyuncuları izlemede. Lamine Yamal daha on altı yaşında, inanılmaz bir yetenek. O da çok göz önünde ama o kesinlikle bu turnuvanın en iyi genç oyuncularından bir tanesi. Ben bunların yanına bir de Ukrayna dedim, Ukrayna'dan birisini ekleyeyim. Sudakov bence, e, bu yaz transfer döneminde iyi bir bonservisle Avrupa'nın elit liglerinden birine transfer olacak. O yüzden Sudakov'u da bu listeye ekliyorum.
Bizim için ülkece en önemli herhalde Avrupa Şampiyonası iki bin sekizdir. En aklımızda kalan. Peki senin unutulmazların var mı?
Ee, yani izlemek konusunda benim çok küçük yaşlarım, yani on dört yaşındayım ama doksan altıyı sayarım, e, İngiltere'de olduğu için. Yani benim için İngiltere futbol ve, e, o Three Lions şarkısıyla başlayan, Football's Coming Home'la başlayan turnuva tüm turnuvalar arasında biraz özel bir yere, e, koyabileceğim turnuva. Bunların yanında ben kendi adıma e, Euro iki bin on altıyı sayarım. Niye Euro iki bin on altıyı sayarım? O zaman ben yayıncı kuruluşta çalışıyordum ve benim ilk yerinde takip etme, e, şansına eriştiğim ve bunu da gerçekten de yirmi gün seviyesinde yapabildiğim bir turnuvaydı. Çok dolaştım, e, çok gezdim. Bence turnuva atmosferleri çok inanılmaz atmosferler. Çünkü Şampiyonlar Ligi finaline gittiğinde bile orada bir gün insanlar gelip sonra dönüyorlar. Çok fazla taraftar heyecanını görebildiğim bir atmosfer değil. Euro bambaşka bir şey. Dünya Kupası bambaşka bir şey. Yani Katar'da finale gittim. Katar onu yaşayabileceğim bir yer değildi. Taraftarların dışarıda çok fazla vakit geçirebileceği, eğlenebileceği bir yer değildi. Ama Euro iki bin on altı bu anlamda, yani bir Lyon gördüm, bir Marsilya gördüm. Sokaklar full, Will Griggs on fire'larla her taraf yıkılıyor. Bir o taraftarı görüyorsun, gidiyorsun başka bir yerde başka bir taraftarı görüyorsun. Dünya Kupası'nda da özellikle Güney Amerika taraftarları çok acayip. Yani Arjantin taraftarını Dünya Kupası'nda görmek çok özel bir şeydi ama ben kendi adıma Euro iki bin on altıyı söylerim. Çünkü orada gördüğüm taraftar, orada gördüğüm heyecan, orada benim yayıncı olarak aldığım keyif diğer herhangi bir turnuvaya benzemiyor.
Sana Türkiye özelinde beş tane hızlı sorum var. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
En iyi kaleci?
Şu andaki kadrodan mı yoksa tüm Rüştü Reçber?
Totalde, genel. En iyi kadro?
Euro iki bin sekiz.
En unutulmaz gol.
Bak, bir turnuvadan birkaç tane sayabiliyorsun. Bence Arda'nın golü en kritik gol ama en unutulmaz gol olarak sayamıyorsun. İki tane golün arasında seçim yapmamız gerekiyor burada. Nihat'ın golü mü yoksa Semih'in golü mü? Ben Nihat'ın golünü seçiyorum. Yani o açı özellikle şu bence önemli. Diğerindeki heyecan patlaması daha yüksek. Yani tam en düştüğün anda bir anda zıplamanı sağlıyor. Ama Nihat'ın golünde şöyle bir şey var bence. Arada geçen bir iki saniye var. Yani topu görüyorsun, gittiği yeri görüyorsun. Acaba gidecek mi? Acaba olacak mı? Nihat'ın bakışı var. Zaten o ikonik kare. O yüzden ben Nihat'ın golünü seçiyorum.
En iyi teknik direktör.
Ee, Fatih Hoca'dan başkasını söylemek e, bu noktada olmaz diye düşünüyorum. Hala da bence e, iyi bir teknik direktör. Çok yakın bir zamanda onu ziyaret etme şansım oldu Yunanistan'da. Hala o heyecanını da koruyor. Fatih Terim'i o yüzden bir numaraya koyuyorum.
En efsane oyuncu. Daha doğrusu senin efsane.
Yani düşünün, yani düşününce böyle çat diye bir isim e, aklına gelmiyor. Tabii ki de hani işte Arda, Semih, Nihat üçlüsü bize yaşattıklarıyla bir anda ön plana çıkıyorlar. Bunların arasında Arda milli olma sayısıyla diğerlerinin önünde yer alıyor bence. Ama bir tane efsane saymam gerekirse ben sanırım yine en fazla milli formayı giyen Rüştü Reçber'e gidiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Euro iki bin yirmi dördü bir kısmını mı yerinde izleyeceksin?
Ee, evet, ilk milli, yani üç milli maçın üçünde de oradayım. İlk milli maça gidiyorum, sonra geri dönüyorum. Sonra yirmi ikisinde ikinci milli maça gidiyorum. Turnuvanın sonuna kadar oradayım. İnşallah yani bir sıkıntı <laughs> çıkmazsa e, güzel bir turnuva olur inşallah. Bizim için de iyi bir turnuva geçer.
O zaman bu heyecanı bizim için de ya-, yaşa. Tekrardan teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Blade'in sunduğu Euro iki bin yirmi dört sona erdi.